Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babamın aldığı bir tane hediyeyi açacağım.
Evet, Beste bugünkü sürpriz hediyesi, bakalım ne çıkacak içinden. Uzun zamandır istediği bebek mi acaba? Birlikte bakalım hadi.
Bakın. <laughs> Acaba ne çıkacak içinden?
Da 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 da.
Umarım en istediğim bebek çıkar. Her zaman onu istiyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hadi açmaya başlayalım.
Bu lol bebeklerden mi istiyordun her zaman acaba? Başka bebekler, yeni çıkanlardan değil mi?
Evet, yeni çıkan bebeklerden istiyorum. Acaba ne çıkacak?
Bir bakalım.
Bir bakalım.
Biz de meraklı Beste'nin açmasını bekliyoruz. Beste, oyuncağın paketini yırtma ama dikkat et.
Acaba ne çıkacak içinden? <gasps> Her zaman istediğim bebek.
Evet, acaba ne? Bakalım.
Bakın. Na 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 surprise.
Ne bu Beste?
Na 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 bebek.
Na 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 na.
Na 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 na
O nasıl isim öyle? Şimdi göster bakayım, şöyle kaldır bir herkes görsün.
na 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 na.
Na, evet, na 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 sürpriz bebeklerinden.
Evet.
Biz şurada neydi bu? Şeyler var, işaretler var. Hangisini aldık? Yıldız olan aldık değil mi? Bunun bir de yuvarlağı var, karesi var.
Evet, yıldız alanı aldık. İçinde ne olduğu belli oluyor bu yıldızdan. Ama ben bilmiyorum bu yıldızın neyi gösterdiğini.
Evet, bakalım yıldızın içinden hangisi çıkıyormuş, hem onu da görmüş olur Beste arkadaşlar değil mi? Hadi bakalım.
Öncelikle buradaki bandı bir şey yapayım arkadaşlar. Sonra açma yeri var mı bunun?
Evet, Beste biraz açmak için uğraşsın, şimdi onu bekliyoruz. Evet Beste.
Arkadaşlar galiba içinden 6 sürpriz çıkıyor galiba.
Evet, şurada 6 yazdığı için değil mi?
Şurada yazıyor. Hadi açalım.
Na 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 na.
Na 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 na. Burada da bant var.
Evet.
Dur onu da kopartayım.
Beste dillere nakarat gibi oldu değil mi? Na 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 na. Nasıl isim böyle, nasıl bulmuşlar?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Başka bant mı var? <laughs>
Evet, Beste yırtarak açıyor. Parçaladı paketi. Acaba içinden neler çıkacak?
Bakın.
Beste orada bir pipet var.
İçinde. Evet. Acaba ne için?
Meyve suyu mu çıkıyor yoksa içinden? İçmen için. Hı?
<laughs>
Enerji içeceği falan mı çıkıyor?
Şimdi bu pipeti
Beste, burada kocaman paket varken sen pipetle uğraşıyorsun.
<laughs> Bakın.
Ha, o pipeti ama koy, sonra mesela ne yapacağız? Evet, bir şeyi şişireceğiz herhalde.
Galiba arkadaşlar. Burada kullanım talimatı var. Ona uygun şekilde bakıyorum.
<laughs> İçindeki parçaları tanıtıyordur belki. Evet, buradaki sürpriz paketi Beste hala açmıyor.
Nasıl açacağımızı gösteriyor. Acaba hangi bebek çıkacak? Çok şey var. Bakın arkadaşlar.
Evet. Kullanım kılavuzu gibi Beste.
Tamam. İlk önce ne yapmamız gerekiyor?
Ama önce bir şu paketi açmamız gerekiyor bence Beste.
Ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Önce şey yapmamız gerekiyor. Bakın çok güzel pembe beyaz bir tane pipet çıktı bakın. Şimdi burası böyle birazcık şey. Bu kısmını bir tane şey var, oraya sokacağız. Bakalım.
Evet ama önce açman gerekiyor. Şimdi Beste, pipeti ne yapacaksın? Ben bu poşeti niye açmadın dedim ama poşeti bilerek açmadın galiba, değil mi?
Evet, çünkü bu poşeti şişirmemiz gerekiyor. Aslında bu poşet değil, bir balon bu. Evet, şimdi
Ha, bu balon. Hediye paketi gibi duruyor mu? Aslında balon mu bu?
bunu sokmaya çalışıyorum. Neyse.
Hadi bakalım.
Ya bunu sokmaya çalışıyorum ben. Bunu sokması lazım.
Ama onu dikkat et. Yanlışlıkla yırtabilirsin o zaman.
Heh, tamam, soktum.
Heh, tamam oldu. Hı, hadi şişir bakalım. Evet, şişiyor. Tamam. Şimdi ne yapacaksın Beste?
Buradaki şeyi yırtacağım. Zaten burada da talimatlar var.
Koruyucu bant oluyor değil mi?
Burayı tutacak mıyım böyle illaki?
Dur bakalım bir saniye. Hemen kontrol edelim. Yanlış bir şey yapmayalım. Evet Beste, şimdi ne yapacağız? O koruyucu...
Şimdi bunu yırtacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi illa tutmam gerekmiyormuş. Burası yapıştı. Yani balonumuz şey olmuyor. Hadi şey yapalım bunu.
Üstteki etiketi çıkarıyorsun.
Evet, çıkardım. Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet. Patla. <laughs>
<laughs>
Beste.
Arkadaşlar.
Her yer konfeti oldu. Bu muymuş sürpriz Beste?
Her yer konfeti oldu.
Evet. Ve bunu biz keşke dışarıda <laughs> yapsaymışız. Böyle bir şey patlayacağını bilmiyordum ben.
Çok büyük bir patlama oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet. Aynen. Az sonra Beste daha büyük bir patlama olacak.
<gasps> Arkadaşlar.
Yalnız buraya böyle dağınık bir şekilde gördüğü zaman. Değil mi anneanne? <laughs>
Arkadaşlar bakın, kedi şeklinde, tavşan şeklinde de var. Yuvarlak, kare, kalp.
Evet. Konfetiler bile farklı şekillerde çıkan.
Evet. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunu yırtacağım.
Aynen.
Bunu kullanmak lazım.
Hadi bakalım ne çıkacak. Evet Beste şimdi konfeti patladıktan sonra değil mi? Ufak bir şaşkınlık yaşadık.
Burayı açamıyorum arkadaşlar. Paketi açamıyorum yani.
Biraz yana doğru uğraşırsan. Evet Beste, açabildin mi?
<laughs> Arkadaşlar ama bakın kulaklarını zar zor açmak için yırtık kullanıyoruz ve sonunda açma yolunu bulduk. <gasps> Arkadaşlar
Evet, ne çıktı içinden göster bakalım. Şu bebekleri görelim, şu meşhur bebekleri artık Beste.
Evet, bu ne?
Kaplan.
Oo.
Acaba hangi bebek çıkacak bana?
İçinden bebek çıkıyor. Bu çantası herhalde, değil mi?
<gasps> Arkadaşlar ben hangisi çıkacağını biliyorum artık yani. Benim en istemediğim bebek çıkacak kesinlikle.
En istemedin mi?
En istemediğim bebek çıkacak kesinlikle.
<laughs> Oo, hangisiymiş o? Evet.
Arkadaşlar her şeyi düşürdüm, açacağım. Dur. Açıyorum. En istemediğim bebek çıktı. Tahmin ettiğim gibi en istemediğim bebek çıktı. Evet arkadaşlar.
Şansına artık bu çünkü. İçinden ne çıktığını bilmiyoruz alırken. Yani ama üçgen şeyi vardı, sembolü vardı. Yani üçgen sembolünün hangi bebeğe çıktığını öğrenmiş olduk. Beste arkadaşlar da öğrenmiş olur en azından. Hadi bakalım.
Bakın. Yani arkadaşlar.
Aa, güzel Beste. Kız bebek.
Ben sevmedim. Erkek erkek.
Neresi erkek bakalım?
Bu en merak ettiğim kısımdaki sürpriz açılmış gördüğünüz gibi açarken. Burada sürpriz bir tane. Bunun içinde bir şeyler yazıyor. Sonra bunu bakarız. Bu kız değil yalnız. Erkek bu.
Dur bir bakalım. Ha, evet işte.
Bakın arkadaşlar konuşuyor.
Beste.
Merhaba arkadaşlar. Ben NANANA Surprise. Beni beğendiniz mi? Yorumlarda yazın.
<laughs> Evet, Nanana, Beste'nin Nanana bebeği bu.
<laughs>
Gördüğünüz gibi.
Bakın böyle yapıyor. <laughs>
Her yere dönüyor değil mi? Oynar başlıklı. Beste. Bunlar da herhalde diğer Nanana bebekleri.
Evet.
Beste'ye çıkan şu. Bu erkek değil ama.
Bu
Bunun ismi Cuddles'mış. Bak burada isimleri de yazıyor.
kadar
Ama bunun kıyafeti var. Çıktı mı içinden kıyafeti?
çıktı. Evet arkadaşlar, paket.
Evet.
Paket var daha burada.
Evet, gördüğünüz gibi Cuddles.
Bakın. Puh.
Evet. Bakalım o neymiş içinden çıkan kıyafetle bakalım.
Pu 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 arkadaşlar.
Evet Beste şimdi paket.
Babam açtı paketleri, bakın. Ayakkabılar çıktı. Kaplan resmi var gördüğünüz gibi. Böyle neden koyuyorum, hemen giydirelim arkadaşlar. Çok şirin de çorapları var gördüğünüz gibi. Evet.
Evet, yani içinden 6 tane paket çıktı değil mi? Önce bebeğin kendisi, sonra ayakkabıları.
Sonra da
Son olarak ne çıkıyor?
bluzları, kıyafetleri.
Evet, kıyafetler.
Galiba bu kaplanları seviyor çünkü ayakkabısı, sonra tişörtü, her şeyi kaplandı.
Evet, şimdi onları giydireceğiz.
Na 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 na.
Evet,
Aa, bu da ne? Yolda yürürken bu şey yazdırdım. Aa, bu benim.
Beste'nin nana bebeği bu şekilde gördüğünüz gibi yapılmış haliyle. Beste kıyafetini giydirdi. Ayakkabısını, pabuçlarını taktı, değil mi?
Hı hı. Şimdi de böyle görünüyor. Woohoo!
Bir de çantası var.
Ben süper kahramanım. <laughs> Evet, böyle.
Çantasını da göster.
Çok şirin bir çanta arkadaşlar.
Evet, bebeğimiz bu şekilde çantasıyla birlikte gördüğünüz gibi. Yani şurada da ikinci sıradaki Cuddles olarak geçiyor. Evet, yani almak isterlerse bu bebeği şuradaki
Yıldızdan tanıyabilirler. Bu dice. Bu ne şekilde bilmiyorum ama bu şekilde alanlar çok şanslı olacak.
herkes
Çünkü unicorn çıkacak. Bu şekilde.
yani unicorn isteyenler şu şekilden alıyor.
Evet. Bu şekilde.
Beste aslında onu istemiş ama şekilleri hesap edemediği için bu da güzel, bu çıktı şansına, değil mi? Evet, ne diyoruz Beste?
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Belki başka NANANA bebeği daha olur Beste'nin, onu açarız. <laughs> Evet, görüşmek üzere.
Evet.